Ya İlhan'ın gelmesine gerek yok aslında.
Aman durun.
Her şeyi anlatırmışım ben meğerse. Hadi o zaman İlhan'dan devam edelim bence.
Ben burada hangi sofra?
Buyurun, ben de sabırsızlıkla şu an dinliyorum.
Arkadaşlar ben de İpek'in annesi sayesinde bu oyunculuğa başladım. Emel Hanım'a buradan kocaman bir alkış alabilir miyiz İpek'in annesine? Ben hep şöyle söylüyorum, yani ben bir mühendisim arkadaşlar. Ben mühendis olmak için eğitildim. Ve inşaat mühendisiyim. Bazen disiplinler arası geçiş yaptığınızda sizi çok zorlayabiliyor. Yani ben bir ameliyata giremem ya da ben bir makineyi çalıştıramam ama bir doktor da gelip benim gibi temel atamaz. Ama sanat disiplini dediğinizde işin içine hepsi dahil olabiliyor. İşte bu yüzden sanat sanat. Bu yüzden biz binlerce yıldır bunu konuşuyoruz ve bundan binlerce yıl sonra yine bunu konuşacağız. Yarattığınız şeyin ne olduğu dışında sizin kim olduğunuzun çok bir önemi kalmıyor geri dönüp baktığınızda. Yazdığınız bir romanın geçişi önemli oluyor sizin kim olduğunuzdan daha çok. Ya da bir heykeltıraşsanız onu oyarken yaşadığınız duygunun önemi oluyor geri dönüp baktığınızda. O yüzden sanat biraz daha bu disiplinler arasında durumun çok daha kolay algılanabileceği bir disiplin. Mesela işte en güzeli sinemalardan bir tanesi. Sinema dediğimizde geri kalan 6 tanesini kapsayan, işte yolda İpek'le konuştuk birazcık. Neden 7. sanat sinema? Neden 6 tane var daha ve 7.sine sinema dedik? Bunun üzerine uzun uzun konuşuruz belki ama bir yerde sanatla alakalı bir şey yapıyorsanız ne olduğunuzun ya da ne yaptığınızın çok bir önemi olmuyor. O yüzden aranızda ben burayla uğraşırım, ben işte çok iyi resim yaparım, çok iyi heykel yaparım, oyuncu olurum, yönetmen olurum, senarist olurum diyen varsa ne olur hayallerinden vazgeçmesin. Gerçekten ailenizi mutlu etmek için okuduğunuz şey bambaşka oluyor ama istediğiniz şey bambaşka. Umarım hepinizin istediğiniz şeyin peşinden koşmak kadar şansı vardır.